Bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir. Üretilen bu şekerlemeler arasından rastgele olarak seçilen beş tanesi aşağıdaki gibi paketleniyormuş. Bu paketlerin her birinin etiket numarası ve satış fiyatı içerisindeki şekerlemelerin çeşidine göre hesaplanmaktadır. Bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir. Üretilen bu şekerlemeler arasından rastgele olarak seçilen beş tanesi aşağıdaki gibi paketleniyormuş. Bu paketlerin her birinin etiket numarası satış fiyatı içerisindeki şekerlemelerin çeşidine göre hesaplanmaktadır. Bu paketlerin içerisindeki şekerlemelerin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatları toplanarak ise satış fiyatı hesaplanmaktadır. Aşağıda bu hesaplamada kullanılan ürün kodları ve birim fiyatları verilmiştir. Örneğin içerisinde bu şeker ve çikolatalardan ikişer tane, lokumdan ise bir tane bulunan yukarıdaki paketin etiket numarası iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş eşittir yüz seksen olarak verilmiş ve satış fiyatı da buradaki birim fiyatları toplanarak on T L olarak verilmiş. Buna göre etiket numarası iki yüz yetmiş ve üç yüz olan iki paketin satış fiyatlarının toplamı kaç T L'dir diye bize soruluyor. Aslında burada bize sorduğu şey şu: iki yüz yetmiş ile üç yüz sayısının asal çarpanlarına ayrılması isteniyor. Çünkü bu şekilde bize iki, üç ve beş olarak asal sayılar olarak verilmiş ve bu sayıları çarptığımızda da burada paketin etiket numarası ortaya çıkmış oluyor. Şimdi biz bu soruyu tersten yapalım. Yani iki yüz yetmişi asal çarpanlarına ayıralım. Şimdi ikiye böldüğümüz zaman burayı yüz otuz beş olacaktır. Ve ikiye bölünemediği için üçe bölerek devam edelim. kırk beş, üçe bölüyoruz on beş, üçe bölüyoruz beş ve beşe bölüyoruz bir. Şimdi buradaki ürün kodlarına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Aslında buradaki ikiden bir tane var, üçten üç tane var ve beşten de bir tane olduğunu görüyoruz. Şimdi bunlara daha detaylı baktığımızda eğer ürün kodu iki ise birim fiyatı bir T L'ymiş. O halde ikinin değeri bir T L olarak karşımıza çıkıyor. üçün karşılığı ise üç T L olduğu için şu kısımları üç T L olarak düşünelim. Ve burada beşin karşılığı da iki T L olduğu için buradan elde edilecek geliri hesaplamak istiyoruz. üç, altı, dokuz, on ve on iki T L olarak buradan hesaplayabiliriz. Şimdi de üç yüz için bakalım. üç yüz sayısı için de şu kısmı halledersek.
Şimdi ikiye böldüğümüzde yüz elli, tekrar ikiye böldüğümüzde yetmiş beş ve üçe bölerek devam ediyoruz yirmi beş, beşe böldük beş ve beşe böldük bir. Şimdi buradaki durumlara baktığımızda ise bu sefer beşten iki tane var ve üçe baktığımız zaman bir tane var. ikiye baktığımız zaman da iki tane gördüğümüz oluyor. Bu sefer ikinin karşılığını yine bir T L olarak yazarsak üçün karşılığı üç T L idi ve beşin karşılığı da iki T L olarak bize verilmişti. Şimdi buradaki sayıları toplayalım. üç, beş, yedi, sekiz ve dokuz T L de buradan gelecektir. O zaman toplamdaki satış fiyatını bulmak istersek on iki ile de dokuzu topladığımızda yirmi bir T L olarak bulmuş olacağız. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.